Merhaba. Evet, ne yapıyoruz? Bowling oynuyoruz. Evet, sıra Ayaz'da. Hadi bakalım Ayaz, at bakalım topunu. Evet, top gidiyor, top gidiyor. Ayaz, Ayaz topu nereye attın sen?
Bye.
Nereye attın? Ha?
Bye.
Sıra kimde? Sıra kimde?
Abi.
Abide mi sıra? Topunu seç hadi bakalım Ayaz. Ayaz topunu al bakalım. Evet, düzgünce tut. Evet. Sakın düşürme. Hadi at bakalım. İki, üç. Hop. Gidiyor top, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ayaz. Ayaz nasıl oldu? Güzel mi Ayaz?
Evet.
Sevdin mi?
Evet.
Evet, tamam, bakalım topun nerede? Aa. Yandan geçti topumuz. Evet, hangi topu alıyorsun şimdi? Bekle bakalım.
Vay.
Hangisini aldın? Ama sıra, sıra, sıra abinde ama şu an. Evet, sıra abinde. At bakalım.
Bir. İki.
Evet Ayaz, sıra, Kaya sıra sende. Atıyorsun topunu. At bakalım. Evet. Ayaz mızıkçılık yapıyor her zamanki gibi sıra onda diye. Ama sıra abisinde. Evet Ayaz, bekle bakalım. Abin atsın. Ayaz, Ayaz bekliyorsun. Ayaz. Dur bekle, düzelsinler. Tamam bekle bak. Şimdi, şimdi atabilirsin Ayaz. At bakalım. Aferin Ayaz'a. <laughs> Sıralar karıştı. Ayaz. Bütün topları sen atıyorsun ama. Herkesin sırasını alıyorsun şimdi, farkında mısın? Nasıl hayır? Tamam. Şimdi abide mi sıra? Kimde sıra? E, abi atsın bakalım. At bakalım. Kaya. At bakalım. Evet. Bir, iki, üç. Çok güzel attın Kaya. Bakalım ne olacak şimdi. Evet. Evet. Ayaz'da sıra mı? Hayır, Kaya'da sıra tekrar. Evet, Kaya'da sıra. Bir tane daha top alacak. Sende mi? Ha, nasıl sende sıra?
Kaya sıranı aldı, Ayaz sıranı aldı Kaya. Hadi at bakalım. Evet, yuvarla, yuvarla. At, at topunu. Aferin sana. Evet. Ayaz. Ayaz top gidiyor, top gidiyor Ayaz. Nasıl oldu topumuz? Bay bay, topa bay bay yaptık. Şimdi sıra kimde? Kaya'da. Kaya, sıralar karıştı. At bakalım. Ayaz. Abi atıyor şimdi. Atacaksın mı? At abisi. Evet, çok güzel. Oo, harika oldu. Aferin sana Kaya. Aferin, tebrik ederim. Evet, kimde sıra şimdi? Abi de mi? Ayaz'da mı? Hadi Ayaz sen de at bakalım. Aa, gitti top, <laughs> gitti. Ayaz gel. Gel böyle gel. <laughs> Ayaz. Ne yapıyorsun oğlum sen? Yuvarla hadi, yuvarla gel. Gel yuvarla. Böyle böyle gel. Gel. Topu böyle yuvarla. Hadi at bakalım. İki, üç, attık. Evet, gitti top. Ayaz. Ayaz çok mutlu oldu. Çok mutlu oldu. Ayaz. Gidiyor topumuz Ayaz. Bay bay topumuza. Bay bay. Bay bay. Sıra kimde şimdi?
Abi.
Abi. Abisinde sıra. Kaya sıra sende. Ayaz at yuvarla. Hadi yuvarla bakalım. Yuvarla. Aferin, bu topu da atalım. Ve kapatalım. Efendim. Ayaz çok mutlu oldu. Evet. Abisi neredesin? Hadi sen at bakalım, yuvarla. Efendim. Aferin sana. Aferin. Evet. Kayacığım. Görüşürüz. Bay bay yapalım arkadaşlarımıza. Bay bay. Hoşça kalın. Evet. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Hoşça kalın.